Oğlum gözüme sokacaksın ya. Bırak şunu ya.
Bırak.
Allah Allah.
Değelim lan.
Değdi mi gözüne?
Gözümün üstüne değdi ya.
Oğlum bir bırak deyince bir şey bırakın ya.
Çubuklarımı ellemeyin. Çubuklar benim.
Ben buraya yanıyor.
Geliyorum yere.
O geliyor yavaş yavaş.
En iyisi o köşedeki.
Tamam pişmedi ki.
Erman.
Burayı çıkartayım mı?
Hayır ben çıkarım, ben çıkarım.
Çıkamazsın, gel bu çok yüksek gel.
Yok ben çıkarım.
Dur yavaş dur dur dur.
Ben çıkarım.
Ben senden önce çıkacağım.
Ne diyordun?
Engin az sallamayın da, az sallamayın da.
Bak.
Bana niye bakmadın lan? Niye ağladın sen? Sen niye ağladın?
Sude, Sude bağırma.
Niye ağladın sen?
Tamam dur.
Niye ağladın sen?
At elini.
Engin abi saçıma bak.
Saçına bakacağım ben. Yapma orayı. Mustafa Bey sen de bizim çayımızı yapacaktın.
Mustafa, kağıt kağıt.
Ne kağıdı lan?
Kağıt istese de şurada gazete. Özgür. Gazete istesene içeriden ya.
Aa bu tarafları tutmuşsunuz.
Cam.
Anne şimdi bu adamı
Cam.
Arda perişan ettin kendini. İstersen az Arda'yı bindireyim.
Mustafa Bey.
Arda'yı bana getir.
Az Arda'yı bindireyim Arda'yı.
Ben de
Az Arda'yı bindireyim abi. Hadi lan hadi. Hayır diyor.
Ben de bilmiyorum.
Az Arda'yı bindireyim diyor, hayır diyor.
Abi ben de bineceğim.
Al şuna bak, perişan ettin kendini.
Bir.
Binemiyor ki.
Arabaya bindir abi.
Binmesini daha bilmiyor.
Ama o küçük. Anne gel koltuğuna bindirebiliyorsun. Açıkmış.
Hayır Engin açma.
Açık açık araba açık.
Engin sen açmıyorsun.